Hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Nirvana ve Kumteper öndeki taylara göre birer boy gibi geciktiler. İç kulvara yakın beş numaralı Repairman, dışından yüklenen iki numaralı Haçım koşuya tempo verdiler. Bariyer dibinden beş numaralı Repairman ilk viraja önde girdi ve farkı bir buçuk boy kadar çıkarttı. iki numaralı Haçım ikincilikte, bir buçuk boy kadar geriye altı numaralı General Briella geldi. Bunun iki boy kadar gerisinde bin dört yüz metre start yerine doğru gidilirken bir numaralı Altın Sima koşuyor. Altın Sima'nın yaklaşık iki boy kadar gerisine geldi dört numaralı Nirvana. Nirvana'nın üç boy gerisinde üç numaralı Kumteper. bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. beş numaralı Repairman bir buçuk boy farklı liderini koruyor. iki numaralı Haçım onu takip ediyor. bir buçuk boy, iki boy kadar geride. altı numaralı General Briella iki buçuk boy kadar geride. Yine bir numaralı Altın Sima üç boy geride. dört numaralı Nirvana bunun dört boy gerisinde. üç numaralı Kumteper bin startı geçildiğinde de bir buçuk boy farkla kaçıyor. beş numaralı Repairman, iki numaralı Haçım'ın takibi sürüyor. General Briella Haçım'ın hemen sahasına kadar hamlesini yaptı. iki buçuk boy kadar geride bir numaralı Altın Sima bunun üç boy gerisinde. dört numaralı Nirvana üç boy geride. üç numaralı Kumteper son altı yüz metreye doğru bir buçuk boy farkla kaçan beş numaralı Repairman'i iç kulvardaki General Briella yakın takibi aldı. Üçüncülükte kaldı iki numaralı Haçım ve son viraj dönüdü. Düzlüğe bariyer dibine yakın dönme avantajıyla bir buçuk boy farkla beş numaralı Repairman önde çıktı ama ortadan yüklenen altı numaralı General Briella son üç yüz metreye gelindiğinde beş numaralı Repairman'i zorlamaya başladı. üç dört boy kadar geride Altın Sima. Haçım'ın uğraşları var. Son iki yüz metre geçildiğinde Repairman direniyor. Dışındaki altı numaralı General Briella yarım boy bir boy kadar Repairman önde. General Briella saldırıyor ama Repairman direniyor. General Briella geliyor. Repairman fotoyu buluyor. altı numaralı General Briella ikinci. üç numaralı Kumteper üçüncü, bir numaralı Altın Sima dördüncü, iki numaralı Açım'da beşinci oldu. beş numaralı Repairman beyaz bayrakhane yapıp Özcan Yıldırım'la kazandı.